Merhaba değerli öğrenciler. 40. föyde Türkiye'de nüfus konusuna başlıyoruz. Türkiye'de nüfusun değişimi. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı 2. Mahmut döneminde askeri amaçla gerçekleştirilmiştir. Cumhuriyet döneminde ilk kapsamlı nüfus sayımı 1927 yılında yapılmıştır. 1935'teki nüfus sayımından sonra 1990'a kadar 5 yılda bir, 1990'dan sonra ise 10 yılda bir yapılırken 2007 yılından itibaren ise adrese dayalı nüfus kayıt sistemi ile belirlenmektedir. Nüfus artış hızının azalması nüfus miktarının azaldığı anlamına gelmez. Nüfus artış hızı eksi olursa nüfus miktarı azalışa geçer. Nüfus sayımlarındaki rakamlara baktığımızda Türkiye nüfusunun sürekli arttığını görüyoruz. Fakat nüfus artış hızlarına baktığımızda rakamların değişkenlik gösterdiğini, bazı yıllarda azaldığını, bazı yıllarda arttığını görüyoruz. Özellikle 1945 yılında nüfus artış hızı binde onlara kadar düşmüştür. Daha sonra tekrar yükselişe geçmiştir ve daha sonra bazı yıllarda iniş ve çıkışlar sergilemiştir. Grafikte Türkiye'nin 1935-2019 yılları arasındaki nüfus artış hızı verilmiştir. Bu grafiğe dayanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? A. Verilen yıllar içinde Türkiye nüfusu sürekli artmıştır. Evet, nüfus artış hızı sıfırın üzerinde olduğu sürece, pozitif bir rakam olduğu sürece nüfus artış hızı, nüfus sürekli artmış oluyor. Yani nüfus artış hızı düşse dahi nüfus miktarı artıyor. Nüfus artış hızında dalgalanmalar olmuştur. Evet, dalgalanmaları grafikte görüyoruz. Türkiye'de nüfus artış hızının en fazla olduğu dönem 1955-60 dönemidir. Doğru. Türkiye'de nüfusun en az olduğu yıl 1945'tir. Bu yanıltıcı bir unsurdur. Bu 1945'te nüfus artış hızının en az olduğu yıldır. Ama nüfusun en az olduğu yıl 1935 yıldır grafiğe göre. Dolayısıyla D şıkkı yanlıştır. E şıkkına baktığımızda 1985'ten sonra nüfus artış hızı sürekli azalmıştır. Evet, bakıyorum 85'ten sonra sürekli inişte grafik. Dolayısıyla E şıkkına da ulaşılır. Cevabımız D seçeneğidir.
Türkiye'de görülen nüfus değişimi 3 döneme ayrılmaktadır. Birinci dönem 1927-1960 yıllarını kapsıyor. Türkiye nüfusu yaklaşık 14 milyon artmıştır bu dönemde. Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı sonrasında ölüm oranının artması ve doğum oranının azalması nedeniyle doğum oranını artırıcı yönde politika izlenmiştir. Bu savaşlar sonrasında Anadolu'ya yapılan göçlerle Hatay'ın anavatana katılması nüfusun artmasını sağlamış. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması, özellikle erkeklerin uzun süre askere alınması ve ekonomik sorunların yaşanması nüfus artış hızını düşmesine binde 10.6'ya düşmesine neden olmuştur. Savaşın sona ermesi sonucunda seferberlik halinin kalkması, sağlık koşullarının iyileşmesi, ekonomik şartların düzelmeye başlamasıyla nüfus artış hızı binde 28,5 rakamına ulaşmıştır. Bu dönemleri incelerken 2-3 sayfa gerideki nüfus artış hızı grafiğini kitabınızdan bakmanızı isteyeceğim. Grafikleri yorumlamak çok önemlidir. Çünkü ÖSYM grafikle bu konuyu sormaktadır. İkinci dönem 1960-1985 yılları arasını kapsamaktadır. Türkiye nüfusu yaklaşık 23 milyon artmıştır bu dönemde. Nüfus artış hızı binde 28,5'tan binde 24,5'a düşmüştür. Bu durumun yaşanmasında aile planlamasının yapılması ve dış ülkelere işçi göçlerinin, özellikle Almanya'ya işçi göçlerinin yaşanması etkili olmuştur. Üçüncü dönem 1985 ve sonrası. Türkiye nüfusu yaklaşık 30 milyon artmıştır. Nüfus artış hızı binde 29'dan binde 13.9'a düşmüştür. Bu durumun yaşanmasında şehirleşmeye bağlı olarak aile yapısının değişmesi, kadınların iş hayatında aktif rol alması, evlilik yaşının yükselmesi ve eğitimdeki ilerlemeler sonucunda tarım dışı sektörlerdeki istihdam artışı etkili olmuştur. Türkiye'de nüfusun yıllara göre değişimi ve sonuçları. 1927-2019 yılları arasındaki nüfus değişimi şu başlıklar altında toplanabilir. Nüfus miktarı sürekli artmıştır. Erkek nüfus kadın nüfusundan fazladır. Nüfusun eğitim seviyesi giderek yükselmiştir. Ortalama yaşam süresi giderek artmıştır. Kent nüfusu giderek artmıştır. İç ve dış göçler yoğun olarak yaşanmıştır. Evet, 2017 YGS'de çıkmış bir soru var. Aşağıdakilerin hangisi Türkiye nüfusunun 1927 yılından günümüze kadar geçirdiği değişimlerden biri değildir? Nüfus artışı genelde devam etmiştir. Evet. Kentsel nüfus oranı artmıştır. Doğru. Nüfusun eğitim düzeyi yükselmiştir. Doğru. Ortalama yaşam süresi uzamıştır. Doğru. Kırsal nüfus oranı artmamıştır, azalmıştır. Doğru cevap D seçeneğidir. Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğu. Aritmetik nüfus yoğunluğu toplam nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle bulunur. Bir yerde yaşayan toplam nüfusun o yerin yüz ölçümüne bölünmesiyle aritmetik nüfus yoğunluğu elde edilir. Yani 1 kilometre kare alanda kaç insan yaşıyor bu tespit edilmiş olur. Nüfus yoğunluğu en fazla olan bölge Marmara bölgesidir. Bu durumun nedeni nüfusun fazla olması, yüz ölçümünün ise küçük olmasıdır. Nüfus yoğunluğunun en az olduğu bölge Doğu Anadolu'dur. Bu durumun nedeni nüfusun az ama yüz ölçümünün büyük olmasıdır. Doğu Anadolu bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin nüfusu hemen hemen aynı olmasına karşın Güneydoğu Anadolu'nun nüfus yoğunluğunun fazla olmasının nedeni bölgenin yüz ölçümünün küçük olmasıdır. Evet, bir yerde tarımla uğraşan nüfusun tarım alanlarına bölünmesiyle tarımsal nüfus yoğunluğu elde edilir. Bu nedenle yer şekillerinin dağlık ve engebeli, tarım alanlarının dar olduğu yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazla iken yer şekillerinin düz, tarım alanlarının geniş olduğu yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu azdır. Tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlere Doğu Karadeniz, Rize, Trabzon, Artvin örnek verilebilir. Doğu Anadolu'da ise Hakkari çevresi örnek verilebilir. Tarımsal nüfus yoğunluğunun az olduğu yerlere ise İç Anadolu bölgesinde Konya, Eskişehir, Marmara bölgesinde Edirne, Tekirdağ, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep, Şanlıurfa gibi yer şekilleri sade şehirler örnek verilebilir.
Örnek 3. Tabloda 3 farklı merkezin aritmetik ve tarımsal nüfus yoğunluğu özellikleri verilmiştir. Tabloda verilen merkezler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Evet, birinci merkezde aritmetik nüfus yoğunluğu fazla fakat tarımsal nüfus yoğunluğu da fazla. Yani her ikisi de fazla olacak. Demek ki yer şekilleri engebeli olması gerekiyor. İkinci şehrimizin aritmetik nüfus yoğunluğu az. Demek ki yüz ölçümü geniş. Tarımsal nüfus yoğunluğu da az. Demek ki tarım alanları geniş. Hem engebe az, hem tarım alanları geniş, hem de yüz ölçümü geniş. Bu şehir olsa olsa Konya olur. Birinci şehir Trabzon'dur verilen şehirler içinde. Aritmetik nüfus yoğunluğu Hakkari'nin azdır ama tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Bu da Hakkari olunca doğru cevap B seçeneği olmaktadır. Türkiye nüfusunun yapısal özellikleri. Nüfusun yaş gruplarına göre yapısı. Türkiye'nin tabloda verilen yıllardaki yaş grupları incelendiğinde doğum oranının azaldığını, aktif ve yaşlı nüfus oranının arttığını, ortanca yaş değerinin yükseldiğini gösterir. Türkiye'nin yıllar içinde yaş gruplarının değişmesi nüfus piramidinin de değişmesinde etkili olmuştur. Evet, tablodaki rakamlara bakalım. 0-14 yaş grubu 41'miş yüzde, 39'a düşmüş, daha sonra 30'a düşmüş, daha sonra 23.1'e düşmüş. Olgun nüfus grubuna baktığımızda 55, 56, 64, 67.8'e çıkmış, yükselmiş. 65 yaş üzeri grubu ise 4, 5, 6 ve 9.1'e çıkmış. Demek ki Türkiye'nin nüfusu yaşlanıyor demektir. Evet, piramitlere baktığımızda piramitlerdeki değişim nüfusun olgunlaştığını, yaş ortalamasının arttığını gösteriyor. Piramidin tabanının daralması genç nüfusun azaldığını gösterir. Bir ülkedeki nüfus küçükten büyüğe doğru sıralandığında tam ortada kalan kişinin yaşı o ülkedeki ortanca yaş değerini verir. Türkiye'de 1935-2019 yılları arasında 0-14 yaş grubu oranının azalıp 65 yaş ve üzerindeki yaş grup oranının artması, 1935'te ortanca yaş değeri 21, 2019'da ise 32.4'e yükselmiştir. Ortanca yaş değeri artmıştır.
2017 LYS 4'te çıkmış bir soru var. Nüfus sayımı sonuçlarına bakılarak bir ülkenin gelecekteki nüfus özellikleri üzerinde bazı değerlendirmeler yapmak mümkündür. Türkiye'nin son 40 yıllık nüfus özellikleri incelendiğinde doğum oranlarının azaldığı, ortalama yaşam süresinin uzadığı ve nüfus artış hızını düştüğü görülmektedir. Buna göre 2023 yılında Türkiye nüfusunda verilen özelliklerinden hangilerinin görülmesi beklenmektedir? Genç nüfus oranının yükseleceği hayır. Genç nüfus oranı azalır. Ortanca yaş değerinin yükseleceği evet. Yaşlı bağımlı nüfus oranının artacağı evet, bu da görülür. 2 ve 3 E şıkkı doğru cevap olacaktır. Nüfusun cinsiyet yapısı. Genel olarak kadın ve erkek nüfusu eşit ve birbirine yakındır. Ancak savaşlar ve göçler, çeşitli hastalıklar bu dengeyi bozan etmenlerdir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kadın nüfusu erkek nüfusundan fazladır. Bu durumun nedeni uzun süren savaşlardan sonra erkek nüfusunun azalmasıdır. Çünkü savaşlarda en çok erkek nüfusu hayatını kaybeder. Özellikle Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'yla erkek nüfusunu ciddi manada kaybetmiştir ülkemiz. Çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı. Çalışma çağındaki nüfus dilimi içinde bulunan ve belirli bir işi olan nüfusa aktif nüfus, çalışan nüfus denir. Gelişmiş ülkelerde aktif nüfus oranı fazla iken az gelişmiş ülkelerde aktif nüfus oranı azdır. Aktif nüfus ekonomik faaliyet kollarına göre 3 gruba ayrılır. Tarım birincil faaliyet, sanayi ikincil faaliyet, hizmet üçüncül, dördüncül ve beşincil faaliyetlerdir. Nüfusun sektörlere göre dağılımı bir ülkenin gelişmişlik düzeyini ortaya koyar. Evet, gelişmiş ülkelerde Japonya, İsviçre, ABD ve Almanya'da tarım sektöründe çalışanların oranı düşük iken hizmet sektöründe çalışanların oranı en fazladır. Sanayide çalışanların oranı ise orta seviyededir. Fakat bunda da bazı ülkelerde daha düşük oran karşımıza çıkabilir. Mesela İsviçre'de 23.4 iken Amerika Birleşik Devletleri'nde 41 rakamına çıkabilmiştir. Az gelişmiş ülkelerde ise mesela Tanzanya, Afganistan, Nepal, Nijerya, Bu ülkelerde tarımda çalışanların oranı aynı diğer gelişmiş ülkelerdeki hizmet sektöründe çalışanların oranı kadar yüksektir. 80, 78.6, 75, 70 rakamlarına çıkmış. Sanayide çalışanların oranı düşüktür. Sanayi gelişmemiştir. Fakat hizmet sektöründe çalışanların oranı da düşüktür. Zaten bu durum ülkenin geri kalmış olduğunu, az gelişmiş olduğunun ispatıdır. Gelişmiş ülkelerde hizmet sektörü de çalışan nüfus oranı fazla iken az gelişmiş ülkelerde tarım sektöründe çalışan nüfus oranı fazladır. Türkiye'de aktif nüfusun 1927, 80 ve 2018 yıllarında ekonomik faaliyetlerine göre dağılımı verilmiştir grafiklerde. Bakın, tarımda çalışanların oranı %89,5 iken 1927'de 2018'e geldiğimizde bu oran %17'ye düşmüştür. Hizmet sektöründe çalışanların oranı ise 4.8'den 63.1'e çıkmıştır. Sanayide çalışanların oranı 5.6'dan 19.9'a çıkmıştır. Bu da ülkenin yıllar geçtikçe geliştiğini göstermektedir. Aşağıda 4 farklı ülkenin nüfus piramitleri verilmiştir. Buna göre grafikleri verilen ülkelerin hangilerinde hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı Türkiye'ye göre daha fazladır? Demek ki Türkiye'den daha yaşlı olması lazım nüfusunun. Bu da piramidin üst kesimlerinin ne kadar kalın olduğunu gösterir. Dolayısıyla 1 ve 2. ülkelerde çalışan nüfusun oranı hizmet sektöründe Türkiye'den daha fazladır. Nüfusun eğitim durumu. Gelişmiş ülkelerde eğitim düzeyi yüksek iken geri kalmış ülkelerde eğitim düzeyi düşüktür. Türkiye'de okuma yazma bilen nüfus oranı sürekli artış göstermektedir. İlk nüfus sayımının yapıldığı 1927 yılında okur yazar oranı %11 civarındayken 2016 yılında %96,5 civarındadır. Erkeklerde okur yazar oranı %98,7 iken kadınlarda %93,4'tür.
Kırsal ve kentsel nüfus. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye nüfusunun 4'te 3'ünü kırsal nüfus oluşturmaktaydı. Yani %76'sını. Bu oran 1950'li yıllara kadar önemli bir değişim göstermedi. 1950'li yıllardan sonra hızlı nüfus artışıyla birlikte şehirlere doğru göç artmıştır. Bu durum şehir nüfusunun hızla artmasına neden olmuştur. Özellikle 1980'den sonra Türkiye'de sanayinin gelişmesi iş gücü ihtiyacını artırmıştır. Kırsal kesimlerde de nüfusun hızla artmasıyla kentlere yoğun bir göç başlamıştır. 2019 yılında Türkiye'de kent nüfus oranı %92.8'e yükselirken kır nüfusu oranı %7.2'ye düşmüştür. Türkiye'de kentsel nüfus oranının en fazla olduğu bölge Marmara iken en az olduğu bölge Karadeniz'dir. Kadın ve erkek nüfusun kırsal ve kentsel yerleşmelere göre dağılışı dikkate alındığında kentlerde erkek, kırsal kesimde kadın nüfusunun daha fazla olduğu görülür. Göç alan yerlerde erkek nüfusu daha fazla iken göç veren yerlerde kadın nüfusu daha fazladır. Çünkü bazı erkekler ailesini götürmüyor, sadece kendisi çalışmaya gidiyor ya da ailenin bekar çocukları, erkek çocukları şehirlere çalışmaya giderken kız çocuklarını göndermiyorlar. Evet, ödev testine başlıyoruz. Türkiye'de 1927'den günümüze kadar geçen sürede aşağıdakilerden hangisinin diğerlerine göre daha az değiştiği söylenebilir? Nüfus miktarı hızlı değişmiştir. Kentsel ve kırsal nüfus oranı hızlı değişmiştir. Tarım sektöründe çalışan nüfus oranı hızlı artmıştır. Okuma yazma oranı hızlı artmıştır. Kadın ve erkek nüfus oranı çok az değişmiştir. İkinci soru. Aşağıda Türkiye'nin 2018 yılına ait nüfus piramidi verilmiştir. Bu nüfus piramidinden yararlanarak Türkiye nüfusu ile ilgili verilen özelliklerden hangilerinin doğru olduğu savunulabilir? Nüfusun ülkeye dağılışının düzensiz olduğu, bunu tespit edemem grafiğe bakarak.
Çünkü harita üzerinde nüfusun dağılışını görmem lazım. Bunu tespit edebilmek için. Nüfusun yarısından fazlasını 40 yaşından küçük olduğuna, buna ulaşılır. Genç nüfusun yaşlı nüfustan fazla olduğuna ulaşılır. Ortalama insan ömrünün 80 yıldan fazla olduğuna ulaşılamaz. Bu nedenle cevap 2 ve 3 C seçeneği olacaktır. Haritada gösterilen merkezlerin hangisinde aritmetik nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha azdır? Nüfus miktarı ve yüz ölçümüne baktığımızda Kars'ta nüfus yoğunluğunun, aritmetik nüfus yoğunluğunun daha düşük olduğu karşımıza çıkar. Bunda kış mevsiminin uzun ve sert geçmesi, ulaşımın olumsuz etkilenmesi ve büyük şehirlere uzak olması etkili olmuştur. Türkiye'nin engebeli alanlarında tarım alanları sınırlı olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Buna göre haritada numaralarla gösterilen yörelerin hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olduğu söylenemez. Tarımsal nüfus yoğunluğunun az olması için yer şekillerinin sade olması gerekir. Tarım alanlarının geniş olması lazım. Bunu da Trakya, Edirne ve Konya sağlamaktadır. Beşinci soru, haritada gösterilen merkezlerin hangisinde kentsel nüfus oranı diğerlerine göre daha fazladır? Yani hangi şehir daha geliştiyse kentsel nüfus oranı daha yüksek olacaktır. Bursa doğru cevaptır. Kentlerde erkek nüfus oranı daha fazla iken kırsal kesimlerde kadın nüfus oranı daha fazladır. Buna göre aşağıdaki merkezlerin hangisinde erkek nüfus oranı daha azdır? Yani göç veren şehir soruluyor. Göç veren şehir bunların içinde Artvin'dir. İstanbul, Antalya, Adana, İzmir ise göç alan şehirdir. Coğrafya öğretmeni yeni nesil sorulara geçtik. Taşkın Bey tahtayı yukarıda verilen Türkiye'nin 1935-2018 yılları arasındaki nüfus artış hızı grafiğini çizmiş ve öğrencilerinden Merve, Gizem, Esra, Arda ve Emre'den aşağıdaki cümleyi doğru şekilde tamamlamalarını istemiştir. Türkiye'de 1935-2018 yılları arasında nüfus nokta nokta. Buna göre öğrencilerin hangileri cümleyi doğru olarak tamamlamıştır? Miktar 1945, 80, 90, 2000, 2010, 2018 yıllarında azalmıştır demiş Merve. Yanlış söylemiş.
Gizem artış oranında dalgalanmalar olmuştur demiş. Doğru söylemiş. Esra miktarın en az olduğu yıl 45 yıl demiş. Yanlış. Arda miktar sürekli artmıştır demiş. Doğru. Yoğunluğu Emre ne demiş? Yoğunluğu 1985'ten sonra sürekli azalmıştır demiş. Buna da ulaşamayız. Çünkü nüfus miktarı artıyor. Yüz ölçüm değişmediği için aritmetik nüfus yoğunluğu artar. Dolayısıyla Gizem ve Arda doğru cevap vermiştir. Türkiye'de 1927-2019 yılları arasında aşağıdaki nüfus piramitlerinden hangisine sahip olduğu söylenemez? Evet, bunların hepsini Türkiye yaşamıştır. Yani başlangıçta şunu yaşamıştır. Daha sonra bunu yaşamıştır. Daha sonra şunu yaşamıştır A şıkkını. Daha sonra bunu yaşamıştır. Fakat Türkiye D şıkkındaki grafiği yaşamamıştır. Çünkü bu gelişmiş ülkelerin nüfus piramididir. Almanya, İngiltere gibi, Fransa gibi ülkelerin grafiğidir. Haritada numaralarla gösterilen yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci yerde hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı tarım sektöründe çalışan nüfus oranından daha fazladır. Evet, sanayisi gelişmiş bir şehirdir İzmir. İkinci yerde taş kömürü yatakları nüfus yoğunluğu fazla olmasını sağlamıştır. Burası neresi? Bursa ve Kocaeli ilinden bazı yerleri kapsıyor. Dolayısıyla burada taş kömürü yoktur. Taş kömürü Zonguldak, Amasra civarında bulunur. O yüzden B şıkkı yanlış. Üçüncü yerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Evet, yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için. Dördüncü yerde kentsel nüfus oranı kırsal nüfus oranına göre daha fazladır. Evet, doğru, buna da ulaşırız. Beşinci yerde aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Evet, Hakkari civarında aritmetik nüfus yoğunluğu düşüktür. Dağlık, engebeli bir yer olduğu için. Türkiye'de son 30 yıldır doğum oranı azalmaktadır. Doğum oranı azaldığı için nüfus artış hızı azalmaktadır. Nüfus artış hızı azaldığı için nüfus piramidinin tabanı gittikçe daralmaktadır cümlesi devamını, kavram haritasının devamını tamamlayacaktır.